Digital Report'tan herkese merhaba, ben Hakan. Teknoloji dünyasının önemli gelişmelerini birlikte yorumladığımız Haftanın Raporu programının on dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Dilerseniz şimdi hemen ilk haberimizle başlayalım. Yapay zeka ile milyonların tanışmasına vesile olan ChatGPT'nin Google benzeri bir arama motoruna dönüşmesine artık sayılı günler kaldı. OpenAI'ın kurucusu Sam Altman paylaştığı bir X gönderisinde SearchGPT adlı prototipi denemeye başladıklarını duyurdu. ChatGPT'nin sahip olduğu harika özelliklere bir de gerçek zamanlı aramanın eklenecek olması pek çok taşı yerinden oynatacak gibi görünüyor. Zira SearchGPT ile internette arama yaptığımızda Google'da olduğu gibi sadece ilgili linklerin bize sıralanmasından çok daha fazlasıyla karşılaşacağız. Gerçek bir insana soru soruyormuş gibi yapacağımız aramaların sonuçları gerçek bir insandan yanıt alıyormuşuz gibi bize sunulacak. Soru cevap şeklinde ilerleyerek adeta bir sohbet havasında istediğimiz her türlü bilgiye ulaşabileceğiz. Yapay zeka destekli arama servisleri internet yayıncılarının, e-ticaret sitelerinin ve dijital reklam ajanslarının tüm işlerini alt üst edebilecek bir potansiyel taşıyor. OpenAI, büyük yayıncılar başta olmak üzere tüm paydaşlarla birlikte ilerlemek ve kimseyi mağdur etmemek şeklinde bir stratejiyle ilerlese de yakın gelecekte bizi neyin beklediğini henüz kimse kestiremiyor. Eğer siz de SearchGPT'yi denemek isterseniz açıklamalara bırakacağımız bağlantıdan bekleme listesine kayıt olabilirsiniz. Instagram'da kendi sohbet robotunuzu oluşturabileceğiniz A I Studio özelliği kullanıma açıldı. Şimdilik sadece A B D'de aktif olan bu özellik sayesinde isterseniz sadece sizinle sohbet eden, isterseniz arkadaşlarınızın da erişebileceği sohbet robotlarını hiçbir kodlama bilgisi gerekmeden kolayca oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca çok sayıda takipçisi olup D M'den yürüyenlerden bıkanlar da kendi klonlarını oluşturup sanki kendileri cevap yazıyormuş gibi tüm işi yapay zekaya bırakabiliyorlar. Bir işletme hesabı yönetenler de aynı şekilde müşterilerden gelen mesajların yanıtlanması işini robota bırakabiliyorlar. Oluşturulan sohbet robotlarının hangi konularda konuşabileceği, konuşma stili ve profil ayarları gibi her türlü özelleştirme özgürce yapılabiliyor. Melodisi aklımıza takılan fakat ne olduğunu bir türlü hatırlayamadığımız şarkıları bugüne kadar Google Asistan ve YouTube mobil uygulamasından mırıldanarak arayabiliyorduk. Bu özellik artık TikTok'a da geldi. Henüz sınırlı sayıda kullanıcının ulaşabildiği Sound Search özelliği yakında herkesin kullanımına açılacak. WhatsApp'ta yaptığımız görüntülü görüşmelere filtreler geliyor. W A Beta Info sitesinin ortaya çıkarttığı bu yeni özellikle artık canlı görüşmelerimiz esnasında çeşitli artırılmış gerçeklik filtrelerini anında uygulayabileceğiz. Pandemi döneminin yıldızı Zoom'da olduğu gibi arka plan değiştirme gibi özellikler de WhatsApp'ın üzerinde çalıştığı konular arasında yer alıyor. Şimdi biraz da bizden haberler. Bu videoyu çektiğimiz saatlerde B T K'nın aldığı ani bir kararla maalesef Instagram'a erişim yasağı getirildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi Başkanı Fahrettin Altun'un Hamas lideri Haniye'nin öldürülmesi hakkında attığı mesajın Platformdan kaldırılması üzerine getirilen yasağın ne zaman biteceği henüz bilinmiyor. Resen alınan bu kararın devam edebilmesi için kırk sekiz saat içerisinde bir mahkeme kararı çıkması gerekiyor. Telefonunuzdan V P N ile Instagram'a nasıl erişebileceğinizi öğrenmek için açıklamalara bırakacağımız bağlantıyı tıklayabilirsiniz. Ankara'nın incisi ODTÜ'de bir yapay zeka merkezi açılıyor. Ön çalışması tamamlanan merkezin planlaması için bu alandaki uluslararası kuruluşlarla ortak çalışmalar devam ediyor. Açılacak olan yapay zeka merkezinin ülkemizin teknolojik ve bilimsel kapasitesini arttıracak çalışmalara destek olması hedefleniyor. Öte yandan bir güzel haber de Yıldız Teknik Üniversitesi'nden geldi. Bu sene açılan Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği lisans programı otuz beş kişilik kontenjanıyla eğitim hayatına başlıyor. Ülkemizde ilk olarak Hacettepe ve TOBB Ekonomi Üniversitelerinde açılan yapay zeka bölümlerine ilerleyen yıllarda İTÜ, Bahçeşehir, Ostim Teknik ve Adana Alparslan Türkeş Üniversitesi de katılmıştı. Yıldız'ın da listeye eklenmesiyle yapay zeka mühendisliği bulunan üniversite sayımız yediye çıkmış oldu. Google aralarında Türkiye'nin de bulunduğu on beş ülke için orman yangını takip sistemini devreye aldı. Yapay zeka destekli bu sistem uydu görüntülerinden yangının yayılma hızını ve kapsamını oldukça hassas bir şekilde belirleyebiliyor. Böylece hem yetkililer hem de vatandaşlar yangına karşı daha hızlı ve etkili önlemler alabiliyor. Bu hizmete hiçbir zaman ihtiyacımız olmaması dileğiyle programımızı burada kapatıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen ve abone ol tuşlarına basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.